0.44 sürümü ile birlikte online hesap özeti posta kutusunda kaydedilen ekstre hareketleri sonucunda oluşan banka fişlerinin durumunun kullanıcı tarafından seçilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler, edönüşüm, e-bankacılık işlemleri altına kaydedilen e-ekstre durumu seçeneği taslak ve onaylı seçenekleri ile eklenmiştir. Burada belirlenen seçeneğe göre posta kutusunda e-ekstre kaydet işlemi yapılarak kaydedilen banka fişlerinin durumunun taslak ya da onaylı olarak oluşabildiği görülmektedir.